Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizle birlikte e, Amerika'dan gelen yeni veriler ışığında e, hem borsalarda gelen hareketlerle birlikte kripto paralara bunların nasıl etki edeceğini inceliyor olacağız. Bitcoin'deki son gelişmeleri, özellikle altcoin tarafında e, buradaki bir düzeltme mi geldi? Bu düzeltme aslında alım fırsatı mı e, yoksa fake out muydu, aşağı mı çöküyoruz? E, bu soruların cevaplarını arayacağız. Tekrardan videoya hoş geldiniz. Şimdi ilk olarak paylaşılan verilerden başlayalım arkadaşlar. İlk olarak burada jobless claims, yani e, tam çeviri değil ama karşılık gelen terim işsizlik başvuruları diyebileceğimiz işsizlik e, hakları, işsizlik başvurularına başvuran haftalık sayıda e, Eylül ayından bu yana ilk defa dip görüldü arkadaşlar. iki yüz dört e, bin olarak geldi bu veri. E, beklenti iki yüz yirmi beşti. E, bu aslında bakarsanız olumlu bir veri değil. Ne demiştik? E, Fed'in yapmaya çalıştığı şey aslında bakarsanız işsizlik oranlarını tekrar yükselerek e, dolaşımdaki para miktarını azalarak enflasyonu e, bir nebze de olsa düşürmesi aslında bakarsanız. E, bunun dışında işsizlik oranı da arkadaşlar üç buçuk olarak açıklandı. Yani beklentinin e, burada altında geldi. Tabii beklentinin altında gelmesi Ee, ekonomi için belki iyi bir işaret olabilir. Yani ekonomik büyüme için, ama risk ürünleri için kötü bir haberdi. E, üç buçuğa düşmesi burada aslında bakarsanız işsizlik oranı e, henüz net bir şekilde dönmüş değil. E, peki yani buradaki hareketleri nasıl anlayacağız o zaman? Şimdi Nasdaq tarafında sert aşağı yönlü mumlar geldi değil mi? Hani e, borsalar açılmadan önce. E, daha sonrasında haber e, çıktıktan sonra, işsizlik oranı açıklandıktan sonra bir aşağı yönlü sert hareket, daha sonrasında bir ters köşeli yukarı yönlü pump yaptı. Şimdi burada çok ilginç hareketler dönüyor arkadaşlar. Buradaki Nasdaq tablosunu kesinlikle yorumlamamız gerekiyor. Çünkü buradaki Nasdaq tablosu bize çok önemli veriler sunacak. Birinci olarak on bin yedi yüz desteğine oturmuş durumda. Bitcoin'e de geçeceğim, merak etmeyin, ama Bitcoin'e çok etki edeceği için burayı anlamak daha önemli. on bin yedi yüz bölgesindeki bu e, yatay destek hattını tekrardan tuttular gibi duruyor arkadaşlar. Burada iki türlü anlamı olabilir. Bugünkü gelen verilerin iki anlamı olabilir. Birincisi e, insanlar dip geldiğini düşünerek daldılar arkadaşlar. E, nasıl ki genelde hani savaş haberleri, kriz haberleri çıktığı zaman, e, bazı problemli haberler çıktığı zaman önce bir aşağı e, iğne atar, daha sonrasında tekrardan hani dibin geldiğini düşünerek toplama evresi olur. Ya buna benzer bir şey yaşıyoruz şu anda Nasdaq'ta. İkincisi ise arkadaşlar net bir şekilde shortları içeri alma hareketi yaptılar. Bu hareket eğer shortları içeri alma hareketi ise arkadaşlar muhtemelen bunun devamı da yukarı yönlü gelecek. Bunun devam dalgası da gelecek yukarı yönlü ve sert gelecek gibi duruyor. Yani eğer bunlardan birincisi ise, yani insanlar dibi gördüğünü düşünerek girdilerse o zaman e, maalesef burada Hani öyle hop diye dip gelmez diye düşünüyorum. Çünkü kötü bir işsizlik verisi geldi. Yeni bir dip Nasdaq'ta gelirse e, oldukça kötü bir senaryoyla karşı karşıya kalırız. E, bunu sürekli takip altına alalım. on bin yedi yüz seviyesinin altında e, kapanan Nasdaq e, bütün aslına bakarsanız risk ürünlerinin negatife yönelik baskılayacaktır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani buradan aslına bakarsanız ne sonuç çıktı? İki tane sonuç çıktı buradan. E, burada henüz net bir şekilde e, verileri yorumlayamıyoruz. Neden? Çünkü verilerle aslında gelen hareketler bir tık uyumsuzlar. E, tabii şöyle bir olay da oldu arkadaşlar. E, A B D'deki ücret artışları oranı da açıklandı. Bugün o oran birazcık düşük geldi. Yani e, maaşların artma oranı biraz düşük geldi saatlik ücretlerde. Bu birazcık hani e, pampa destek olmuş olabilir. Ama bunlar farklı e, ekonomik veriler. Bizim asıl odaklandığımız işsizlik verisinde ise e, maalesef istediğimiz gibi sonuç almadık. Bunu bilelim. Gelen hareketle bağımsız olsa da olmasa da bunu bilelim. Bu birincisi. Yani hop diye çözülmeyecek e, bu e, kriz, bu süreç arkadaşlar. Yani Fed şu anda işsizlikte henüz e, başarılı olabilmiş değil. Enflasyonun belini kırmış olsalar da. Bu arada ayın on ikisinde enflasyon oranı açıklanacak. Oraya da kilitlenelim. Onu da e, unutmayalım arkadaşlar. O tarihlere yakın kısa vade kaldıraçlı yüksek kaldıraçlı işlemlerden uzak durmakta fayda var. E, çünkü hani burada bir aşağı yönlü bir yukarı yönlü. E, ben burada shortları iyice içeri alacaklarını düşünüyorum. Gel gelelim işin Bitcoin tarafına. Şimdi Bitcoin tarafında hiçbir şey olmadı arkadaşlar. İlginç yani. Bitcoin tarafında e, gelişme yaşanmadı. Nasıl gelişme yaşanmadı? E, burada baktığınız zaman e, aşağı yönlü iki tane mum attık Bitcoin'de, daha sonrasında tekrar yukarı çıktı. Günlük olarak sıfır nokta sıfır dörtlük bir aşağı hareket, yani aslında yüzde sıfırlık bir hareket geldi bugün Bitcoin tarafında. Çok güçlü durduğunu söylemek istiyorum sizlere Bitcoin'in. Ee, yani buradaki gücünü aslında bakarsanız artık fiyatın yerlerde olduğu için balinalar mı topluyor dersiniz. Ee, millet altcoin rallisi geleceğini düşünüyor ya da rahatlama rallisi geleceğini düşünüyor. Bu sebeple alıyor mu dersiniz. Orasını, e, o kısmın analizini size bırakıyorum ama teknik tablo oldukça güzel duruyor Bitcoin'de. Hani burada e, mesela Nasdaq düşerken arkadaşlar Bitcoin direniyor. Nasdaq yükselişlerinde ise e, güzel bir şekilde kendini tekrardan yukarı atıyor. Ben bugün E, bu şekilde kapatırsak buradaki Nasdaq tablosu M A ellinin ve M A yirminin üstünde güçlü bir kapanış gerçekleştirirse hem hafta sonu e, özellikle ve özellikle birazdan inceleyeceğimiz veriler ışığında altcoin'lerde çok ciddi hareketler bekliyorum. E, bunun dışında da bir de Bitcoin tarafında da tabii şöyle yukarı yönlü biraz daha sert mumlar belki görebiliriz. Burada tekrardan on altı bin dokuz yüzlerdeki direncin test edildiğini göreceğiz gibi duruyor. Bu şekilde kapatırsak altını çizeyim. Nasdaq tablosu e, Amerika tarafı bu şekilde kapatırsa e, ve burada dolar endeksi de çok güzel beli kırıldı arkadaşlar. Dolar endeksinde çok bullish bir tablo vardı ama dediğim gibi yani bir anda tüm veriler tersine dönebiliyor. Burada net bir kırılım gelmemişti. E, burada bir aslında ters köşe yedi arkadaşlar insanlar. Özellikle short tarafına bakan oyuncular. Neden? Çünkü dolar endeksi bullish bir tablo sergiledi. E, bunun üstüne işsizlik e, verileri de gayet e, aslına bakarsanız risk ürünleri için kötü diyelim. Risk ürünleri için kötü geldi. Bunlara rağmen E, piyasa birden yukarı yönlü atak yaptı ve dolar endeksinde düşüşler gördük. Bir ters e, terse yatırdılar arkadaşlar burada. Bu işte terse yatırım olduğu için genelde bunlar hop diye bitmez arkadaşlar. Devamı, devam evreleri gelir, bunun devam hareketleri gelir piyasalarda. E, bu sebeple dikkatli olalım. Yani bu bir shortları içeri alma e, hareketi ise iki tane şey çıkar buradan. Birincisi yeni bir dip gelecektir Nasdaq'ta. E, Bitcoin'de gelir gelmez burası henüz belli değil. Muhtemelen gelmez diye düşünüyorum ben. Çünkü hani Bitcoin bayağı yukarıda duruyor. E, burada en kötü on beş bin dokuz yüz on altı bin üç yüz bandı arasındaki şu dikdörtgen alanın içine gider diye düşünüyorum. E, birincisi bu. Tabi Nasdaq burayı aşağı yönlü kırarsa çok sert bir düşüş dalgasıyla karşılaşabiliriz. Yeni dip bile gelebilir Bitcoin'de. Bunu kenara bırakın. İkincisi e, burada mesela iki üç tane sert ataktan sonra bir rug pull gelir arkadaşlar. Tekrardan içeri alırlar. Ee, burada ne olacağı aslına bakarsanız oldukça karışık. Teknik tablo temel tabloyla şu anda uyuşmuyor arkadaşlar. Bugün için uyuşmuyor. Haberiniz olsun. Zaten Nasdaq'la Bitcoin korelasyonu da çok zayıflamış durumda. Bunu fark ediyorsunuzdur. E, genellikle Bitcoin ne olursa olsun kendi başına yükselmeye çalışan bir tablo sergiliyor. Ee, bizim uzun süredir Nasdaq'la korelasyon içerisinde olan, Amerika borsasıyla korelasyon içerisinde olan Bitcoin'in son zamanlarda biraz daha e, kendi başına buyruk hareket ettiğini gözlemliyoruz. Şimdi işin güzel kısmı hiç mi yok? Güzel kısmı da var. Bu gelen hareketler akabinde arkadaşlar dominans endeksindeki şu e, düzeltme evresi sonlandı. Yani dominans endeksi tekrar kafasını aşağı yönlü indirdi. Burada E M A elli altında gelecek olan kırılım ve bu kırılımın kırk bir otuz sekiz kırılımıyla onaylanması gerekiyor dominansta. Bu kırılımlar gerçekleştiği takdirde tekrar hani geçtiğimiz günlerde bir altcoin'lere bir para akışı gördük ya. Bir benzerini tekrardan altcoin'lere bir para akışını Bitcoin e, bu fiyatlarda durabilir veya yükselebilirse, yani düşmediği takdirde Bitcoin'in altcoin'lere bir para akışı e, yolda olduğunu gösteriyor bizlere arkadaşlar. Bu özellikle hangi altcoin'lere diye e, yani buradaki soru boş olur çünkü bu net bir şekilde belli değil. Bazı evet balinaların sevdiği altcoin'ler var. E, yorumlarda yazıyorsunuz. İşte manipülasyonun sevildiği altcoin'ler var. Manipülasyon olan altcoin'ler projeleri kötü olsun olmasın fark etmez. E, böyle anlarda değerlendirme yaparak e, yukarı yönlü hareketler gerçekleştirirler arkadaşlar. E, burada şimdi bana soracak olursanız şu anda hani e, biraz daha yolu var altcoin'lerin. Burada neden? Çünkü baktığınız zaman altcoin'lerde bir E M A iki yüz direnci söz konusu. Adada bu direnç var. E, Sol'de, e, Sol'de yukarısındayız. Sol şu anda içlerinden en güçlü gidenlerden bir tanesiydi. Bugün birazcık zayıfladı. E, bunun dışında arkadaşlar Ethereum tarafı olsun. E, Ethereum da güçlü. Mina e, maalesef güçlü kalamadı. Bunun dışında şöyle hızlıca bir bakıyorum. İşte Sandbox'ta e, biraz zayıf kaldı. Hani daha tam dirençlerine kadar yürümediler bile diyebiliriz. Mesela D O T için de geçerli dört nokta yedilerde direnci. Ayrıntılı altcoin analizi yarın paylaşırım ama onun öncesinde bunu bilmenizde fayda var. Henüz dirençlerine bir atak hareketi pek çok altcoin'de görmedik.
E, cumartesi pazar günü hac- hacimsiz oluyor piyasalar arkadaşlar. Ya çok sessiz durgun bir hacimsiz piyasa geçecek e, ya da bu cumartesi pazar günü e, piyasada özellikle böyle hem e, balinaların sevdiği altcoin'ler hem de manipülasyona açık altcoin'ler e, bir yukarı hareketlenme gerçekleştirecekler diye düşünüyorum. E, birlikte inceleyeceğiz bunu. Birazcık daha şu gelen verilerin oturması, özellikle Nasdaq'tan gelen verilerin oturması için e, birazcık süre ihtiyacımız var. En azından önümüzdeki haftanın hareketlerini görmemiz gerekiyor. Net bir e, orta vade tablosu çizebilmek için. Ama kısa vadede bu gelen hareketler, kapanışlar böyle olduğu takdirde bizim için yeterli ve olumlu arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdilik durumlar bu şekilde. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda görüşlerinizi e, benimle paylaşabilirsiniz. Abone ol butonuna tıklayarak bildirimleri açın. Videoları e, yüklendiği gibi izlemeye gayret gösterin arkadaşlar.